Hocam, endoskopik fıtık ameliyatıyla mikroskopik fıtık ameliyatı arasında bir fark var mı? Ve endoskopik fıtık ameliyatı mucize bir tedavi mi?
İlk zamanlar mikroskop yoktu. Sadece ameliyathane ışıkları altında bel fıtığına müdahale edilmeye çalışılıyordu. Kesiler çok daha büyüktü. Açılan alan, kemikte alınan bölge hepsi çok daha büyüktü. Sonra mikroskopun işin içine girmesiyle çok daha küçük bir kesiden mikroskobu istediğiniz gibi oynatarak küçük bir delikten çadır gibi içeride çok daha geniş bir alanı görür halde müdahaleler yapabilir hale geliyorsunuz ve 3 boyutlu bir görüntüyle çalışıyorsunuz. Sonrasında endoskop tabii ki kulak, burun, boğaz, üroloji, genel cerrahide olduğu gibi beyin cerrahisinde de yerini buldu. Endoskopik omurga cerrahisi kapalı bir ameliyat değildir. Yaklaşık 6 milimetrelik bir kameralı boruyla çalışırsınız ve yaklaşık 7-8 milimetrelik bir kesiden içeriye saplama şeklinde girersiniz. Gene mikroskopla ulaştığınız alana ulaşırsınız ama bunu delerek yaparsınız. Şimdi ameliyat edeceğiniz hastadaki fıtık tek bir noktada lokalize ise endoskopik ameliyat süreyi kısalttığı için hızlıca girip sadece o parçayı alıp çıkmanızı sağladığı için böyle bir avantaj sağlamaktadır. Orada eğer mikroskopla girdiğiniz zaman hem kanalın açılması hem fıtığın alınması hem de fıtığın tekrarlama ihtimalini düşürmek adına bazı cerrahi müdahalelerimiz var. Bunları yapmak hastada daha büyük fayda sağlayacaksa mikroskopik tedaviyi tercih edersiniz.